Selam aleyküm.
TT'nin şutu. Aha bak bu yine Samet. Yine Samet dediğime bakma. Araya. Çanakkale'yi mi savunuyorsunuz? Hadi bana bunu bir söylesenize. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz pazar günü Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. Bunu işte eFootball 24'te oynayacağız. Fazla uzatmadan videoya geçelim aga. Ama öncesinde videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Derbi hakkında ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır, neler olur, önemli isimler falan filan yok. Maç içinde konuşuruz arkadaşlar. Haydi videoya geçelim çok uzatmadan. Evet arkadaşlar, zorluk gördüğünüz gibi süper yıldız, zaten bir altı falan seçilmiyor. Orta seviye olsa zaten anlarsınız. O yüzden yendiğimde falan şey yapmayın diye yani.
Oo, çok iddialı.
Yoksa sıkıntı yok yani. Bir de kadro göstereyim size arkadaşlar. Evet, kadrolar da bu şekilde diyoruz ve maça geçiyoruz aga. Evet, derbilerin derbisi Galatasaray Fenerbahçe derbisi birazdan başlayacak. Buralara geçelim aga. Boş diyoruz. Bir an önce icraatımıza geçelim. Maç başladı. Başarılar her iki takıma da diyoruz. Ama Galatasaray'a bir tık daha fazla diliyoruz. Torreira, Livakovic. İlk önemli atak ikinci dakikada bizden geldi ama ulan ulan. Ya olsaydı da şöyle bir rahat girseydik maça. Çok iyi olmaz mıydı? Aldık bu arada topu. Araya aktardı. Şutu ve gol! Mauro Icardi. Aşkın olayım.
Beni senden hatırlattı tanıtım.
Sergio Oliveira. Ziye. Oo ama aga orada adam tek ne yapsın? Yardıma gelin ya. Kardeşim sana demiyorum bebeğim. Muah. Bu arada arkadaşlar harbiden zaten girişte de söyledim. Bir dakika. Kafa vuruşu Szymański. Lan bu nasıl bir derbi aga? Bu ne oluyor, ne oluyor? Tam derbiye layık bir şey oluyor ama tam size bir şey anlatıyordum, o yüzden yedim.
Yeah, since going a goal down, they've dug in to produce a really fine spell, which for me deserved that equaliser.
Arkadaşlar harbiden konuya gelince derbi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yani bu girişte de dedim evet ama bunu yorumda belirtmeyi unutmayın. Harbiden böyle bir yorumlarda bir tartışalım agalar digalar. Biliyorsunuz Fred yok, Dzeko yok. Fenerler ne yapacaksınız? U18'e mi çıkacaksınız? Şaka şaka. Geliyor, hop offside'a düşürdüm. Ferdi oynamadı ona zaten. Tam top bizde mi? Değil. Tadic'in ortası, Dzeko dışarı. Crespo. Boy, Fred, Tadic, Dzeko, Ferdi, Kadıoğlu'nun şutu. Yok artık da. Yok artık da. Ne oluyor oğlum, bir durun lan.
Clearly executed that with considerable confidence.
Agalar dakika daha 12.
Once the ball was recovered.
Yani oyunda 12. Daha kayıtta 4. dakikadayız. Yani siz büyük ihtimalle 2. dakikayı falan izliyorsunuz şu an.
They're very much the better team at the moment, Peter.
Bu ne oluyor lan?
Will be looking to cause even more.
Demin öyleydik. Dzeko. Ne?
Ne? Lan ne oluyor?
They say that fortune favours the brave.
<laughs> Bu arada yanlışlıkla Dzeko dedim.
Well, you've just seen an example.
Tam aklımdan Dzeko geçiyordu, o şeyi bir daha söyleyecektim.
This team has real personality and character.
Sakat makat diye. Ziyech. Oğlum ne oluyor lan? Bak dakika daha 20. 4 gol var, 4. Bir de sağ ayağıyla vuruyor ya. Oğlum yok artık dersin ya.
So all square and not for the first time.
Harbi kıyasıya mücadele.
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
Mükemmel geçiyor. Harbi işte derbi bu abi. Derbi bu yani.
Tails most definitely up now.
Tek kötü tarafı gol atarken Dzeko dedim.
He's a sharp little ball here.
Allah kahretmeye. Tam da o Dzeko şeyinden bahsedecektim yine, sakat makat diye.
Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance.
Neyse tamam, sıkıntı yok.
Clearly is miffed having made the run and not get picked out.
Zaten golü gördük. Ziyech hatta aga. Diyoruz. 3'ü diliyoruz Galatasaray'ımızdan.
Now it's Icardi.
Ama yemeyelim.
Now it's Jack. It's
Yemeyelim abi. Uy, Muslera. Bu arada şu an yemyeşilim.
Ziyech.
Saha yeşil ya arkadaşlar, o yüzden.
Allah Allah.
Ama harbiden ya böyle de uzaylı gibi gözüküyor. Bu çok kötü bir durum. Evet bak gördüğünüz gibi şu an mesela tam şimdi gitti. Ama uzaylı değilim arkadaşlar yani. Bunu da belirtmek isterim.
Tamam kardeşim.
Çok da boş yapmayalım aga. Maçın konsantrasyonundan kopmayalım.
He's made sure that's not getting through. Played out to the right.
Sanchez ileri doğru oynadı.
He's played it through.
Ziyech. Icardi geliyor. Gol mü geliyor yoksa? Yine araya.
Sergio Oliveira.
Oliveira. Yerden sert orta. Şut! Livakovic.
And he's there to get it away.
Ne oluyor? Ne oluyor? Şu da gol olsaydı ne güzel olurdu ya.
Fiddles it through.
Tamam yine.
Sergio Oliveira.
Yine geliyor Oliveira. Yine sert orta yerden.
And he's cleared it out of harm.
Crespo karşıladı.
And Torreira.
Evet, Zaha'yı aktardı. Zaha gidiyor.
He is through here.
Zaha çekti.
And that is masterful defending.
Hadi be. Bir de şut çekseydi. Oliveira'nın şutu.
Terrific strike.
Livakovic.
Minutes left until the break.
Şimdi Osayi Samuel araya aktardı. Szymański.
Now it's Dzeko.
Açıyı kapattı. Şut direkt. Vay anam vay babam diyorum yani.
Sergio Oliveira. Dzeko.
İlk yarı önde bitirelim diyeceğim ama tamam berabere bitsin, sıkıntı yok.
Oh, good spread.
Derken hayır. Önde bitirelim.
Forwards and with intent.
Bitirilelim.
Eases him off the ball.
<laughs> Konuşmayı unutuyorum bazen. Sıkıntı ne?
Osayi Samuel.
Osayi Samuel bitirme. Zaha. Tek toplar. Ah be. Biraz daha koştu ama o da yoruldu.
Kahveci. It's the sort of situation they'll want to capitalise on now.
Bitir hocam. Bak motivasyonum düşürme, boşa düşürme diyecektim. Evet.
And there is the half-time whistle.
İlk yarı 2-2 sonuçlanıyor.
Well, it has been a pretty crazy game so far.
Vallahi derbiye layık bir maç arkadaşlar.
The game played out in extraordinary fashion, and the scoreline underlines that.
Like'ınızı alırım agalar digalar. Kanalımız iyice büyüsün. Daha kaliteli içerikler gelsin falanlı filan diyorum. Sesim gitti sesim. Evet, ikinci yarı birazdan başlayacak. Oyuncular sahaya geldi. Ve Dzeko'nun dokunuşuyla ikinci yarı başladı.
And that's the second half started.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Aynen aynen aynen.
Galatasaray come out there.
Tamam bu el sen de o top. Tamam. Sanchez de olsun, sıkıntı yok.
Demirbay. And it's Icardi.
Tek toplarla. Yapıştır artık araya be.
And that is as far as...
Kerem. Kerem Demirbay'da desteğe geldi.
Played out to the left flank.
Tamam bu öyle. Lan.
Oh, he's got a sight of goal.
Hits one!
Oy. Çok iyi blokladı.
Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
Tamam bu sen de diyeceğim de abi çok anlaşmazlık oluyor.
Very impressive.
Tamam tek top. O da onu oynadı.
Bui.
Boey.
And it's Ziyech.
Ziye. Ziye iyi çıktı ama pası kötü.
Did well to step in there. That was looking for the runner.
Sesim de gitti üstüne. Tek toplar.
Demirbay.
Geliyoruz. Kerem Demirbay, Livakovic.
It's loose and there's a race for the ball.
<coughs> Onana çıkmadı.
Cleared without complication.
Tek top çok iyi.
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
Çok iyi Kerem. Kerem yerden sert orta, Icardi.
And he was alert to it.
Gelmedi Icardi'ye. Tamam güzel.
Tries to cut back.
Hadi ya. Abi top Icardi'ye gelmiyor. Çok sıkıntı ya. Dakika 70. Nefes kesen mücadele. Vallahi billahi var ya. Şu anda tabii ki arkadaşlar oyundayız yani.
Out to the right.
Skorun çok da bir anlamı yok. Oyun mükemmel şu anda gerçekten.
And it's lofted through here.
Szymański araya offside.
Oh, he's
Terse müthiş pas.
Tete.
Olur mu Tete? Tete.
He's left his Tete!
Tete'nin şutu abi ya.
Now, who's going to be first to this?
Çok fena blokluyorlar ya. Oha bakan bu.
Galatasaray.
Yine Samet. Yine Samet dediğime bakma.
That's been won straight back.
Araya. Ananı avradını.
Gets good distance on it.
Çanakkale'yi mi savunuyorsunuz? Hadi bana bunu bir söylesenize.
Don't you just love the level of intensity here?
Oy boyu tekrar kaptı.
Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be.
Tete'ye. Tete'ye çok iyi pas. Boey yerden nerede ama olmadı. Batshuayi. Dzeko çıkartmış bu arada.
And it's Batshuayi.
Dzeko'yu çıkartmışlar bu arada.
Tadic.
Tadic. Boey salma.
He's found a way through. Plays it in low.
90+1.
Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
Ne? Ne? Penaltı mı?
Oh, the protests are futile. The decision is made.
Sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun ya.
Late, late drama.
Hiçbir şey yok bu arada. Tadic. Kurtarır mıyız? Tadic. Tadic ortaya vurdu.
Goal! Fenerbahce!
Yok abi bu bir şey yok yani pozisyonda.
And he does it with ice in.
Ya yakışmaz zaten.
And there goes the final whistle.
Ben 2-2 sayarım aga bunu diyorum arkadaşlar.
Well, in the end, it got away.
Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın.
They just worked it out to build on their... What struck you most about that?
Hoşça kalın. Bay bay.
Well, these games are always...